Start verildi. Antalya'da 7. koşu başladı. 4 numaralı Benice Gülü çıkıştan sonra 2 boy kadar geriye düştü. Koşunun ilk metreleriyle birlikte ekürülerden 5 numaralı Esin'in Kızı liderliği aldı. Yarım boy gerisinde ekürisi 1 numaralı Katı Zamanı var. Onun 2,5 boy gerisinde 3 numaralı Namlı 1, 2 boy kadar geride 2 numaralı Aklımcan, 3 boy kadar geride de 4 numaralı Benice Gülü. Bu sırayla 1600 metre start yerine ulaşmak üzere atlar. Koşunun lideri 5 numaralı Esin'in Kızı, fark 3 boy kadar ikincilikte. Ekürisi 1 numaralı Katı Zamanı var. Onun 2,5 boy gerisinde 3 numaralı Namlı 1, 1 boy geride 2 numaralı Aklımcan, 5 boy kadar geride de 4 numaralı Benice Gülü sırasıyla 1200 metre start yerine doğru ilerliyor atlar. 5 numaralı Esin'in Kızı farkı 5 boya kadar çıkardı. Koşunun lideri ekürisi 1 numaralı Katı Zamanı takipte ikincilikte. Daha sonra 3 boy kadar geride 2 numaralı Aklımcan. Onun hemen yanına gelen 3 numaralı Namlı 1, 5-6 boy kadar geride kaldı 4 numaralı Benice Gülü. Bu sırayla 1000 metre start yerine doğru ilerliyor atlar. 5 numaralı Esin'in Kızı liderliğini devam ettiriyor. 3 boy kadar geride 1 numaralı Katı Zamanı var. Onun 1,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Namlı 1, iç kulvarda 2 numaralı Aklımcan, 5 boy kadar geride de 4 numaralı Benice Gülü sırasıyla son 800 metreye girilmek üzere. 2 boy farkla 5 numaralı Esin'in Kızı koşunun lideri, ekürisi 1 numaralı Katı Zamanı şimdi farkı 1,5 boya kadar indirdi. 2,5 boy kadar geride 2 numaralı Aklımcan, dışında 3 numaralı Namlı 1, 5 boy kadar geride 4 numaralı Benice Gülü sırasıyla son 600 metreye yaklaşılıyor. 5 numaralı Esin'in Kızı koşunun başında aldığı liderliğini devam ettiriyor. Fark 2 boy kadar. 1 numaralı Katı Zamanı ikincilikte. Onun 2 boy gerisinde 2 numaralı Aklımcan, dışta 3 numaralı Namlı 1. Grubu geriden takip eden 4 numaralı Benice Gülü sırasıyla viraj dönüldü. Viraj dönüldükten sonra son 400'e ekürüsünü geride bırakan 1 numaralı Katı Zamanı önde girdi. Orta kulvardan 2 numaralı Aklımcan'ın gayretleri var. 1 numaralı Katı Zamanı son 200 metreye doğru yaklaşılırken farkı 4-5 boya kadar çıkardı. 2 numaralı Aklımcan ikincilikte. Son 100 metreye yaklaşılırken de 1 numaralı Katı Zamanı farkı 6-7 boya kadar çıkardı. 2 numaralı Aklımcan ikincilikte. Son metrelerde de 1 numaralı Katı Zamanı 6-7 boy farkla koşunun lideri 1 numaralı Katı Zamanı koşuyu kazandı. 2 numaralı Aklımcan ikinci, 3 numaralı Namlı 1 üçüncü, 5 numaralı Esin'in Kızı dördüncü, 4 numaralı Benice Gülü de koşudan beşinci olarak ayrıldı. Antalya'daki 7. koşuyu 1 numaralı Katı Zamanı Selim Kaya ile kazandı. 5 numaralı Esin'in Kızı'yla eküri koştu.